Herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2 multiplayer videomuzda siz değerli izleyicilerimizle nihayet beraberiz. Arkadaşlar bugün istikametimiz Oslo'dan Helsingborg mü Malmö mü? Malmö. Malmö'ye olacak. <laughs> 561 kilometre civarında bir yolumuz var. İskandinavya DLC'sindeyiz. Arkadaşlar herkese hayırlı yolculuklar.
Eyvallah.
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 Sizlere de iyi seyirler arkadaşlar. Buyurun tekerinize taş değmesin. Evet hadi bakalım.
Evet.
Hayırlı yolculuklar herkese.
Gidemiyorum ki. Dönmüyor.
Şimdi isimler karıştı tabii değil mi?
Aynen.
Yani.
Bende ne yazıyor?
Emre Bozkurt.
Emre.
Öyle mi?
Evet.
İşte yani herkesinki farklı yazıyor ama benimki.
Hasan abi ne oluyor?
Sorun var abi direksiyon.
Çalıyor. Şöyle bir meşgul atalım. Şu anda bakamayacağız.
Ben arıyorum, açsana ya.
<laughs> Hiç bakamam şu anda yani.
Oo. Evet.
Evet Baran Önen. Biz de fısıltıyoruz. Evet şey yapıyoruz.
Evet fısır fısır fısır.
<laughs> Ona gücüm yetmedi acı.
<laughs> Daf Euro 6'yı bayağıdır sürmüyorduk herhalde. Değil mi?
Aynen 10 numaraymış.
Evet. Zaten en çok Volvo ile ikisini seviyorum.
Atakan abi.
Efendim? Önüme kırma Tolga.
<laughs>
Abi Atakan abi unuttuk.
Buyur.
Yo geliyor. Çay içiyorum abi.
Afiyet şeker olsun.
Ama bol şekerli İsmail abi.
Şeker.
Sağ ol abi. Bol şekerli abi.
Sütlaç. Sütlaç
Yok şerbet olmuş. Şerbet şerbet.
Kaç
yaşındasın?
Böyle espri mi yapılır abi ya?
Şöyle olmuş ama ha. Duruyorum tamam mı?
Ya, Ama şöyle
Duruyorum şöyle söyleyeceğim ya tam yan yatıyorum şöyle hafiften şöyle bir.
Sezer ne yaptı
Kaç yaşındasın abi diyeyim şöyle.
Ne oldu?
Gözümde canlandı yemin ederim.
Vallahi.
Genelde öyle diyorlar da hemşerim de o yüzden dedim yani. Göreye göre değişiyor tabii bu.
Demek ki abi.
Bizde şerbet derler mesela.
Misal bizde de baklava mı yaptın derler.
Mesela
Hiç alakası yok
Burada da sütlaç mı yaptın derler.
Bizde oralet derler.
Oralet mi?
Oralet derler. Oralet mi içiyorsun derler.
Allah Allah.
Hiç yani Memleketimin yani güzide Türkiye'min 81'inin birinde çok şeker niye attın diyen yok mu?
Tabii.
Hepsi bir şeye benzetir.
Ya şerbet benim bildiğim şerbettir ya.
Şerbet de diyen var. Oralet mi içiyorsun, çay mı içiyorsun diyen var.
Ya şerbet derler ya helva derler
Aynen şerbet.
Mehmet Ertan acemi misin kardeşim?
benim.
Evet. Bunlar kim lan?
Türkiye.
Emre Bozkurt.
Bayrağı.
Eskir.
Türkiye bayrağı. Adamlar bana seslendi de anlayamadım ki ya. Dur neyse açıklansın zaten gittiler.
Bunlar kavga ediyorlar orada ya.
He, kendi aralarında herhalde tartışıyorlardı. Sen acemi misin falan filan. Aynen.
Biri diyor kornaya niye basıyoruz, başım şişti.
Ha aynen aynen.
Biri şey diyor. Ne diyor? Ne diyordu lan?
Onların derdi şey abi, birinin motoru bozulmuş ondan basmayın.
Herhalde bir şeyler diyordu bak unuttum şimdi.
Duruyor, aynen, Aynen.
En son bir tanesi Emre Bozkurt diyordu tam. Ben şey yaptım. Menzilden çıktım diyeyim. Şimdi bu şeyden konu açılınca hani İsmail abi dedi ya çok şekerli çay içince sütlaç mı içiyorsun falan diye. En çok şaşırdığım geçen oldu zaten. O da.
Dayanma.
Efendim?
O başka
Ne yanına? <laughs> O uçmuş.
O ayrı dünyalarda dur sen rahat ol.
evet. Geçen neydi o? Ha. Şu serçe parmağı var ya bizim. Kuş parmağı dedi ya adam. Atakan abi.
Kuş parmağı.
Dedim abi.
Kuş parmağı.
Önce ben anlayamadım tamam mı?
Gişe çok darmış ya. Bu kadar dar gişe mi olur?
Abi dedim kuş serçe parmağına mı kuş parmağı diyorsun sen dedim. İşte dedi kuş parmağına kuş parmağı diyorum dedi. Dedim en küçük parmağımız mı hani dedim en kenardaki. He dedi. İlk defa o kadar şaşırdım bir hani tamam yöre yöre farklıdır ama. Hatta yorumlarda sorduk bunu. Hatta şey videosuydu o. Counter videosuydu. Dedim arkadaşlar yorumlara yazın. Siz ne diyorsunuz diye. Genelde serçe parmağı herkes.
Demek ben böyle bir 30 yıl trollenmişim, haberim yok.
Belki de seni abi kandırmışlar.
Abi.
Dur biz buna böyle öğretelim de büyüyünce gülerler falan diye.
Emre.
Abi.
Vallahi birbirimize ben onu
Bir şey diyeceğim. Tünelde kim karıştı ya? Beyler ilerlesek iyi olmaz mı sizce de?
Dur dur.
Uğur abi.
Benim tap niye açılmıyor? Ha açıldı.
Devam.
Telsizi kapatacağım. Ha.
Kaçtasın Sezer abi? Yavaşlayayım mı?
442'de kaldık biz.
İsimleri de kapatalım.
Mevzum var beyler.
Tünelde durduk ya. Niye durduk biz?
Ben de anlamadım. Onu çözmeye çalıştım ama.
Ben göz göre göre gittim, vurdum öndekine yani. Şeye alışmışım.
Sadece sen değil ya. <laughs> Herkes vurdu.
Ben de Emre'ye yapıştırdım ama duramadı.
Atakan abinin pedala alışmışım. Orada en son onu kullandım. Geldikten sonra kendiminkini hiç kullanmadım. Tamam mı?
Pedalı pedal gibi pedal.
Yok hayır. Ayak alışıyor ya. Basıyorum basıyorum durmuyor, tır gidiyor.
Az daha ayağa kalkıyordum vallahi basacağım frene diye.
Herkesin pedalı kendine.
Tabii ki ya.
Oo ne dedi?
Atakan abinin pedalı görünce kendi pedalına basası geldi.
Diğer odaya geçildi.
Benim ayağıma göre ya o tam.
Oo ne kadar darmış burası.
Oo ne kadar da dar bir yol.
Sezer abi.
Efendim.
Seviyorum.
Ben de canım.
Sezer sonradan Uzaktan gelen araba gibi gülüyor ya.
evlenir misin? Altı abi seni de seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Karşı. Uzaktan gelen araba.
Evet. <laughs> Gitgide yaklaşıyor değil mi sen?
Aynen.
Arkadaşlar bu arada Komik Anlar 2 yayınlandı. Bayağı sevildi. Herkese teşekkür ediyoruz. Bayağı beğeni topladı. Ama bizde şu sorun var. İzleniliyor. Yorumlar da 10 numara. Süper yorumlar var. Bizim kitlede daha önce bahsettiğim gibi şey sorunu var. Beğene basma sorunu var. Beğene basılmıyor. Bu sorunu aşarsak arkadaşlar hiçbir problem kalmıyor.
Biz de beğenilmedi falan zannediyoruz yani.
Hayır yani beğenme şey yok bak. Beğenmemeye basma yok. Yani her zamanki gibi normal. O zaten seyrinde gidiyor, tamam mı? Hani beğen tuşuyla aramızda bir sorun var.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlarla.
Aramız bozuk.
Allah Allah.
Tamam mı?
Estağfurullah, evet.
Yani ben şunu yapmak istemiyorum. Videonun başında like'a basın demek istemiyorum. Ama bu gidişte diyeceğiz herhalde yani, bilmiyorum da. Tamam mı? Videoları beğeniyorsunuz arkadaşlar. Yani hani gönülden beğeniyorsunuz ama oradaki tuşa basmıyorsunuz. Sizden ricam basın. Neden? Çünkü mesela diğer kanalların kitleleri kanallara sahip çıkıyorlar. Videoları beğendikleri zaman beğene basıyorlar. Ve ne oluyor bu sefer? Onlar ön plana çıkıyorlar. Daha iyi oluyor kendileri için. He? Moral, motivasyon oluyor. Bizde bu sorun var vallahi abi. Videolarımızı beğeniyorlar izleyenlerimiz sağ olsunlar.
Adam Konuştu ya.
gönülden beğeniyorlar. Ama oradaki tuşa basmıyorlar. Arkadaşlar lütfen ona da basalım ki siz de bize sahip çıkın. Bakın o insanların kitleleri o kendilerine sahip çıkıyorlar. Siz de bize sahip çıkın.
Tabii canım, Facebook'ta durum beğenmekten daha kolay ya. Sağ altta işte yani.
Evet.
Tabii. Yani adam diyor ki mesela bak ben bunu açık açık söylerim abi. 20.000 beğeni istiyorum diyor, tamam, bakıyorum 60.000 beğeni gelmiş videoya. Ben böyle bakıyorum, tamam mı? <laughs> Ben de diyorum ki işte ben videonun sonlarında söylüyordum genelde hani artık sonunda söylemek hata mı başında mı söylemek hatırlatmak mı gerekiyor bilmiyorum. Ama bak buna eminim ya, zaten yorumlardan belli. İzleyenlerimiz yani bizim kitlemiz videolarımızı çoğunlukla beğeniyorlar.
Yorumlardan, yazdıklarından, izlenme şeylerinden belli. Sadece o like sayısı az. Onu da yükseltirsek arkadaşlar her şey on numara. Sadece o sorun var aramızda. O da kalkmış olur. Ve nihayetinde daha iyi yerlere gideriz inşallah. Her şey sizin sayenizde zaten.
Evet. Amin.
Ya zaten biz iyi bir şey yaptığımızda, iyi bir yere geldiğimizde balla kestim Sezer. Kendiler bizden çok seviniyorlar. Allah razı olsun yani.
Evet abi.
Çok önemli bir şey söylemem lazım.
Hı.
Beyhan biraz hızlanır mısın?
Olur.
Hızlanmazsan öleceğiz.
<laughs> Yoksa bayılacağım.
<laughs> Harbiden niye yavaş gidiyoruz Emre?
Ayağımdan gazı çek bas çek bas var ya, ayağım acıdı.
Tamam yani siz
Baba geç geç.
Ayağını şimdi sol şeride bir geçeceğim, kapatıp gideceğim, olmayacak yani.
Oğlum bak benim burada nos düğmesi var ha.
Bak beni delirtmeyin lan.
Haycan geçiyor.
Oha nasıl gidiyor de.
geç baba, geç.
Oğlum bak. Bak gözlüğümü takarım. İşkenceyi yaparım size. <laughs> Tamam mı?
Yavaş yavaş.
2K'da hepinizi net görür çarpar bak.
Of. Emre şu köprüden Adam atlıyor gördün mü baba, 2K'dan daha net görünür bak bak.
geç, geç.
Oğlum intihar ediyor lan o. Full HD.
Geç, geç,
Bizim Ahmet Usta bak 2K olduğu için gördüm kim olduğunu.
Adam onun evde oturan babasını gördü ya.
Oha.
<laughs> Çok
abi İbrahim daha iyi görüyor. 4K tüplü televizyon
Sabahtan beri hiç abartmıyoruz. Ben mi abarttım?
Hayır. Ne yapıyorsun?
Hayır. Ne yaptın?
Bu aralar yağışlı geçti ülke genelinde değil mi?
Evet.
Biraz sel olan yerler oldu.
Evet.
Altuğ abi sorun yaşandı mı sizin orada?
Abi ben dün işteydim, montaja gitmiştim yaylaya. Gece 11'de falan döndüm.
Yüzerek mi döndün?
Şey yok, 1 metre görüş mesafesi vardı yolda.
Abi
çok mu hızlı yağıyordu abi?
Yani o derece hem sis vardı hem yağış çok fazlaydı. Aşağıları bilmiyorum. Yayladaydım ben.
Ama yağsın değil mi? Bereket ne güzel yani.
Tabii bereket.
Çünkü
fazlası
bizim burada da kaza oldu.
Fazlası zarar tabii.
kaza her yerde oluyor Ahmet.
Bizim oraya
Tabii tabii.
Hiç yağmıyor.
Hiç
nasıl yağmıyor ya? Rize'ye yağmıyor mu? Her gün yağıyor.
Oğlum orada gün geçmeden yağıyor.
Yani
her gün her gün her gün.
Yalnız şöyle bir şey var abi.
Hı.
Bizim orada bir kaza oldu Adana Ceyhan'da.
Hı.
Kozan'dan gelen bir araba Adana merkeze geliyordu, otobüs. 3 kişi öldü diyorlar ama 16 kişi ölmüş.
Allah Allah.
Haber sitelerinde 3 öldü diye gözüküyor.
Bu arada kaza deyince bizim
arkadaşlar da bir şey soracağım.
Kardeş.
Bu tır 12 vitesin üstüne çıkmıyordu değil mi?
Yok 12 baba 12.
Yavaş gidiyormuş gibi geliyor da bana.
<laughs> Biraz hızlanalım ya. Emre biraz daha bas gaza arkadaşlar, biraz serileşelim.
Gösterelim ya o tırı.
Şey diyeceğim, kaza deyince arkadaşlar Nuri herkesin yani haber olmayan vardır.
Aynen, aklıma geldi
Nuri arkadaşımız trafik kazası geçirmiş. Arkadaşlar sizler de şeyden bilirsiniz, GTA 5 roleplay bölümlerimizden Ahmet Usta'nın çırağını oynayan Nuri arkadaşımız gerçek hayatında trafik kazası geçirmiş. Korktuğumuz gibi değil Allah'tan. Ben ilk duyduğumda çok korkmuştum. Sadece herhalde ayak bölgesinde bir artık kırık mı çatlak mı ne varmış galiba. Hastanede yatıyormuş. Kendisine de çok geçmiş olsun diliyoruz buradan söylüyoruz.
Aynen.
Evet, geçmiş olsun baba.
Geçmiş olsun.
Baba.
Hem de herkesin haberi olmuş olsun.
Bir an önce iyileşip gel bir inşallah.
Aynen, seni bekliyoruz Nuri baba.
Ahmet
Arabaları kim tamir edecek?
Aynen. Yoksa arabalar çalışmaz. <laughs> Lan bu da şey gibi oldu. Adamın hastalığını kullanıyormuşuz gibi oldu.
Yok ya, alakası yok. Biz buradan sadece geçmiş olsun dedik.
yani Yani espriyle karışık.
Sezer sen nereye gittin?
Direkt gittim.
Oğlum gel buraya, çarparsam sana çarpayım.
Herkes canımız ciğerimiz baba ayrı ayrı.
Tabii canım.
Gel.
Allah daha büyüğünden korusun.
Amin.
Yani her an çarpabilirim, sana çarpayım.
Ya niye bana çarpıyorsun, manyak mısın? Yürü git.
Ya bana daha git.
Sana daha çarp.
Her an çarpabilirim ya. Elektrik kablosu gibi.
Lan Soldan giden adam nasıl gidiyor? 3 ileri 2 geri gidiyor.
Şimdi bu madem kaza geldi, yine bir uyarımızı yapalım yani. Madem böyle şeyler gerekiyor. Yağmurlar da yağdı özellikle mesela sisli havalarda. Daha önce de söylemiştim bunu da yine söylemek istiyorum. Sisli havalarda bütün şoförlere söylüyorum bunu. Farınızı en aşağı çekiyorsunuz. Artık kimi arabada 3 oluyor, kimi arabada 4, kimi arabada 5, o ayar var ya, far ayarı sıfırdan işte 4'e kadar 5'e kadar. Onu yükseltiyorsunuz. Sıfırda durmuyor. Tam aksine diğer tarafa çeviriyorsunuz. Yere doğru vuracak farlar. İkincisi, sis farınızı açıyorsunuz. Sis farınız zaten yoksa farınızı direkt aşağı vurduruyorsunuz. Niye? Siste direkt vurdurursanız farınızı sis size bir duvarmış gibi oluyor ve hiç göremiyorsunuz.
Aynen.
Ama aşağı eğdiğinizde 10 numara yavaş yavaş gidersiniz. Arka sis lambanızı da açmayı unutmayın. Efendim Hasan abi, neden abi?
Sis farı olan yalnız sis farı olan kişi sis farını açınca sıfıra vurdurursan ki az önce söyledin, o da eksi olur abi yani
yine aşağı inecek. Yine aşağı inecek abi. Sis farını hem açacaksın hem de farını aşağı ineceksin abi.
Peki sis farı olan sis farını açınca yani farını indirmeyebilir aslında. Çünkü sis farı aynı görevi görüyor.
Yok abi.
Abi yine o far var ya, sise vurunca yine sana duvar etkisi yapıyor. O yüzden yine aşağı indirmek gerekiyor abi.
Aynen.
Ya şöyle söyleyeyim, benim arabada mesela park lambalarını yakıp alttaki sisleri yakabiliyorsun. O zaman bir sınır olmuyor. Ama bazı arabalarda o direktman ışığı yaktıktan sonra sisleri açmaya izin veriyor.
genelde
Onu dediğin gibi yapman lazım.
Evet.
Zaten ön sisin yoksa bile arka sislerin vardır mutlaka. Onu yakarsın ön sisin yoksa.
Evet, arkadan gelenleri uyarmak anlamında Değil mi?
Aynen. Aha.
Aynen öyle.
Ben bunu Trabzon'da yaşadım. Orada çok yağmur yağdığı için orada yaşayan bir arkadaşım söylemişti zaten. Sise girdik Zigana'nın orada. Hemen dedi farları aşağı al. Hayır niye dedim yani, ben bilmiyordum çünkü. Yaklaşık bir 5 yıl önce falan öğrendim bunu. Dedi böyle böyle olursa daha iyi olur falan. Mantığıma yattı. Denedik, oldu. Vay be dedim, pratik bilgi yani.
O zaman Trabzon'un sislerinden mi yapacağız sadece?
Yok her yerde. Lan oğlum ne adamsın ya. Yağmurlu havada da.
Ya, helal olsun ya.
Bak yağmurlu havada da.
Ortalık buğulanıyor ya, o zaman açacaksın.
Yok bence 5 yıl önce yapılıyormuş, daha yapmamıza gerek yok.
<laughs> Şimdi yapılmıyor aynen. Çünkü ben 5 yıl önce duyduydum, belki değişmiştir yani. Değişmiş olabilir. <laughs> Bir de bak şu da önemli.
Süresi dolmuş değil mi?
Yağmurlu havalarda yağmur az bile yağsa yavaş gidin. Allah rızası için yavaş gidin arkadaşlar, lütfen yalvarıyorum. Niye?
Abi.
Yolda su birikintisi vardır. Önceden oraya, o bölgeye gittiğiniz bölgeye çok yağmıştır. Tam oraya varırsın, su birikintisine bir girersin. Araba kontrolden çıkıyor abi. Kesinlikle çıkıyor ya. Araba havalanıyor ya.
Teker yerden kesilir.
Hissetmiyor musunuz?
Çünkü
teker yerden kesiliyor. Su doluyor. O tekerlerin arasındaki dişler var ya, komple su doluyor. Tekerler havaya kalkıyor ve artık araba Allah'a emanet.
Ya Allah ama fırlatır atar yani, 5 metre ileriye fırlatır atar.
Aynen.
Hiç affetmez.
Abi yağmur ilk yağdığında da yerler çamur gibi.
Hiç tutuş yok. Onu da söyleyelim aynen. Yağmur ilk yağdığında da yavaş gidin, çok yavaş gidin. Niye? Yerdeki toz yağmur yağmaya başlayınca çamur oluyor. Çamuru da artık çamurda araba nasıl sürülür biliyorsunuz. Buz pisti gibi.
Buzdan
o yüzden yağmur ilk başladığında mutlaka daha da yavaş gidin.
Sabun köpüğü gibi olur ortalık.
Bu bilgilendirmek için Emre abiyi teşekkür
ya bugün
Ya bir de şöyle bir şey var. Benim yaşadığım olayı herkes az çok biliyor burada. Hani ben ondan sonra arabada gaza basma şey yapıyorum, korkuyorum böyle ya.
Hani ya ben yaşadım. Aa, ona niye anlatmıyorum ben? 2 gün önce gezmeye gidiyorum arkadaşlar. Şöyle kaçla gidiyordum? 80'le falan gidiyorum. Şöyle anlatayım, görsel anlatayım hatta. Gidiyorum. Hani böyle bir ani fren yapıp bırakırsınız ya arkadaşlar. Şöyle bir olursunuz. Öne gidip gelir şöyle bir kafanız. Öyle oldum. Lıp diye bir ses geldi. Allah Allah dedim. Yani gittiğim yolda kaymak gibi asfalt. Hiçbir şey hani böyle bir... Mesela şöyle ETS'de az önce geçtiğim yer gibi bir yerden geçsem pıt pıt etse tekerlek bir kere etti. <clears throat> 10 saniye sonra bir daha lıp etti şöyle. Bir yine bir kafa öne gitti benim şöyle ani fren yapıyormuş gibi. Dedim bir terslik var arabada. Acaba dedim hani tekere falan mı bir şey girdi demeye kalmadı, böyle bir uğultu gelmeye başladı. Ve uğultu yükseldi gitgide. Ha dedim teker patladı. Araba böyle sağa sola çekmeye başladı. Sapıttı. Hemen sağa çektim, hemen durdum. Dörtlü yaktım, indim. Tekerlere baktım, tekerler sağlam. Allah Allah dedim. Bindim. Gitmeye çalışıyorum. Araba zor gidiyor. Kendini frenliyor böyle.
Sonra geriye taktım. Geriye taktım, az bir şey gittim yani, şöyle hemen kımıldamaya başlar başlamaz tak tuk çat küt pat etti. Dedim lan ne oluyor? Bire taktım arabayı, tekrar ileri gideyim dedim. Arka teker kilitlenmiş, gidemiyorum. Meğersem arka balatalar, kampananın içindeki balata dağılmış. Tekeri kilitlemiş. Abo dedim. Ya dedim yolda giderken bir anda kitleseydi. Çünkü öyle başına gelen de var. Hilmigil'in başına gelmiş mesela bir ara. Arka teker kilitlemiş. Değil mi?
Allah korusun, çok kötü olurdu abi.
Aynen öyle.
Evet, kötü.
Vallahi benim verilmiş sadakam varmış yani.
Verilmiş sadakam varmış abi.
Vallahi kitleseydi.
Aynen.
Hani 80'le gidiyordum ama yine de. Belki arkamdaki gelip bana vuracaktı ben yoldan çıkmasam bile yani.
Aynen.
Ya ne olursa olsun bir anlık şey götürüyor işte. Bak benim yaşadığım olayda da yani teker bir fırlasa ben otobandan gidip yani bir de dönüyorum oraya.
Evet.
Yani iki civata tutuyor ya, öyle diyeyim size.
He, evet.
Civata yani.
Evet.
Hayatımızı civataya bağlamayın yani. 90'la gitsen de aynı, 110'la gitsen de aynı yol bitiyor elbet yani.
Sen az önce anlatmadın değil mi yaşadığını? Az önce anlatmadın değil mi? Anlatayım hızlıca.
Anla.
Otobandan gidiyor Sezer hızlıca. AVM'ye giriyor otobandan çıkıp. AVM'nin içinde tümsekler var ya arkadaşlar. Alışveriş merkezlerinin otoparkında. Tümsekten geçiyor tak, arka ne kırılıyordu?
Porye bilyesi daha şey koptu böyle. Porye koptu ortadan ikiye.
Ya araba lak diye kalıyor.
Ve hani babam benim uzun yol şoförüdür. Hani çok şey görmüştür. Babam hayatında ilk defa ben böyle bir şey gördüm.
Değil mi?
Çok zormuş o parçanın kopması yani.
Ya otobanda gelseydi başına. O zaman işte kötü olacaktı. Senin de verilmiş sadakan varmış.
Aynen öyle.
Şimdi bu konuştuklarımız önemsiz gibi gelebilir.
Geçmiş olsun diyorum ya.
Ama hayat kurtaran şeyler, bilgiler bunlar. İnşallah anlaşılmışızdır yani, öyle söyleyeyim.
Aynen.
Ya bunları
İnşallah.
yaşamanıza gerek kalmaz inşallah.
İnşallah yani
Ya
Allah göstermesin.
mesela
yaşamasınlar diye zaten hani yavaş gitsinler, dikkatli gitsinler. Araba sürmek hani artistlik yapmak değil.
evet.
Ya yetişeceğin yere yavaş gitsen de yetişiyorsun yani.
Abi en fazla yarım saat erken gidersin ya. Bas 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 bas, tamam mı?
Ya ben bunu denedim. Aynen bassan da hem vücuden yoruluyorsun tam basınca hem de böyle bir şey riske giriyorsun. Ama yavaş gitsen hem vücudun yorulmaz hem strese girmezsin. Sakin sakin varırsın gideceğin yere.
Evet. Hem kendini riske atmazsın hem karşı taraftakileri riske atmazsın.
Aynen öyle.
Değil mi?
Aynen öyle.
Aynen öyle. Bak bir şey daha diyecektim, unuttum onu da. Ha mesela bak burada anlattığımız o en ufak bilgiler gerçekten insanı çok rahatlatan şeyler. Geçenlerde videolarda dedik ki mesela evinize gidersiniz, bilgisayar kasanızın düğmesine basarsınız açılmaz, tepki vermez. Ne dedim? Statik elektrik birikmiştir o dedim. Fişten dedim çıkaracaksın kasanın fiş şeyini, prizden fişini çıkaracaksın.
Hmm.
Power düğmesine, kasanın power düğmesine basılı tutarak tekrar prize fişi takacaksın. Power elinden çekeceksin, bak kasa dedim açılır. Bunu dedim mutlaka deneyin. Direkt dedim kucağınıza alıp bilgisayarcıya gitmeyin.
Diye söylemiştim. Yorumlarda görüyorum ara sıra yani. Yazılıyor abi sen böyle demiştin işte bilgisayarım açılmadı. Prizden söktüm. Power düğmesine basılı tutarak tekrar taktım çektim. Çalıştı diye. Statik elektriği bu şekilde boşaltıyoruz kasalarımızdan. Bilginiz olsun bu da. Baya güzel bilgiler verdik ya bu konvoyda.
Evet.
Değişik bir sohbet oldu yani.
Eğitici oldu.
Aynen.
Eğitici oldu.
Bırakmadan like'a basın ya çıkarken.
Evet.
Aynen bak sağ altta hadi.
Anlaştık mı arkadaşlar? Like'a basıyoruz burada değil mi? Yani sadece bu video için değil, diğer videolar da öyle. Hatta artık başlarda da bahsederim belki birkaç video. Bakalım, umarım anlaşmışızdır. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Böyle olaylar falan hani bitirmeyeyim. Önemli bir şey varsa yine söyleyelim bu konular açılmışken. Yoksa bitireyim mi?
Yok, benim yok.
Yok herhalde. Tamam o zaman.
Ağzına
arkadaşlar. Efendim Taycan?
Ağzına sağlık abi.
Eyvallah, herkesin ağzına sağlık. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs>